Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Burası neresi?
Çorum, Çorum Merkez, Alaca, Alaca evet.
Yok yok hayır. Alaca.
ALACA Kadın Kooperatifi olarak tarım fuarına katıldık.
Tarım fuarındayız şu anda.
Kendi ürünlerimizi sergiliyoruz.
Ürünlerde neler üretiyoruz?
Sütlü kesme kadayıfımız, gözlememiz, katmerimiz, yufka ekmeğimiz, börek yufkamız mevcuttur.
Mevcuttur.
Eriştemiz, mantımız, evet.
Marmelatlar, ballar falan.
Evet, aynen.
Bu tür şeyler mevcut.
Hepsinden propolis, çörek otu, kantaron yağlarımız.
He.
Hepsini yani kendi elimizden çıktığı için yani içinize sinerek kullanabilirsiniz.
Pardon, Alaca'da yeriniz neresi? Adresini söyler misiniz?
Merkezde pasaj içinde dediğiniz zaman yufkacı olarak herkes gösterir yani.
He?
Belirgin bir yerimiz var. Şıhlar Pasajı içerisinde.
İl dışına ürün satıyor musunuz?
Tabii ki internet üzerinden de satış yapıyoruz.
Satışınız?
Facebook sayfası Sihirli Eller olarak kullanıyoruz. Instagram sayfamızı aynı şekilde Sihirli Eller olarak paylaşıyoruz.
Hı?
Her şekilde bize ulaşabilirler.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim.